Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran Cevahir'i ormanda bir kulübeye kilitledi. Ve artık Cevahir'i kontrol etmek için gitse de sonradan Cevahir'in öldürüldüğünü görecek. Çünkü Hasan Cevahir'in artık geçmişi hakkında kimseye bilgi vermemesi için büyük bir ihtimalle yeni bölümlerde Cevahir'i ortadan kaldıracak. Ve artık Cevahir'in babası da Cevahir'in ölümünden Baran'ı sorumlu tutacak. Ve Baran'ın bu kez ailesine asla huzur vermeyecek. En son Baran ve Dilan hastaneye gidip çocuk cinsiyetini öğrendikten sonra Baran mutluluktan havalara uçacak. Hatta bu sevincini konağa gelir gelmez ailesiyle paylaşacak. Ve Kudret Bey torununun ne olacağını öğrendikten sonra çok mutlu olacak. Ve Baran ve Dilan ailece artık Baran'ın annesini ziyarete gidecek. Ve Baran da annesinin mezarında torununun olacağını annesine söyleyecek. Ve artık ailece ne kadar mutlu olduklarını herkese göstermeye başlayacak. Fakat en son Cevahir'in vurulmasıyla ortalık tekrar yangın yerine dönecek. Çünkü Cevahir'in babası asla bunu Baran'ın yanına bırakmayacak ve Baran Cevahir'e bir zarar vermediğini anlatmak istese de artık derdini anlatmak o kadar kolay olmayacak. Ve Dilan ise artık bebeği için hazırlık yapmaya başlayacak. Çünkü bebeğini kucağına almak için artık gün sayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.